Sağ olasın. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Allah iyilik versin. Sağ olasınız. Hoş geldiniz. Nasıl iyisiniz? Sağ olasın. Nasıl tekrar merhabalar. Başkanım. Nasıl iyisiniz? Başkanım. Sağ olasınız. Hoş geldiniz. Nasıl iyisiniz? Başkanım, sağ ol. Teşekkür ederiz bu arada. Ayağın sağlık. Teşekkür ederim. Sağ, ol. sağ olasın. Hoş Başkanım. geldiniz. Nasıl Başkanım. iyisiniz? Başkanım. Sağ olasınız. Hoş geldiniz. Ol ama tabii. Şöyle. Şöyle. Ne evet, karizmatik. Sağ olun. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olasınız. Ayağınız sağ olasınız. Sağ olasın. Nasılsınız? Sağ olasınız. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Tanıyorum. Hoş geldiniz. Nasıl Hoş geldiniz. Nasılsınız? bakalım. Tamam. Güzel heyecanında ilk konuşmasını yapmak üzere Çukurova Gazeteciler Cemiyet Başkanımız Sayın Cafer Esen Demir'i alkışlarla kürsüye davet ediyorum. Görüşürüz. Sayın Başkanım, değerli meslektaşlarım, bugün 10 Ocak çalışan derneciler günü. Sizlere uzun uza diye metin okumayacağım. Çünkü sektörümüzün içinde bulunduğu durum hep biz biliyoruz. Bugün yerel medya çok zor şartlarda yayını sürdürüyor. Ve bu kuruluşlarımıza, yakın ilgi gösteren Sayın Belediye Başkanımıza ses az geliyor. Hocam. Evet. Huzurunuza teşekkür ediyorum. Bizleri 10 Ocak'ta her yıl olduğu gibi bu yılda unutmadılar. Bizleri bu şekilde ağırladılar. 10 Ocak'ların çalışan gazeteciler günü, bayramı olması için bundan sonra da inşallah önceki süreçte gereken tedbirler alınır, gelen medya destekleri Yerel belediye üzerindeki tasarruf tedbirlerinin bir anca kaldırılması sağlanır. Ve yerel medyanın biraz daha canlanmasına katkıda bulunur düşünüyorum. Ben hepinize katkılarınıza dolayı teşekkür ediyorum. Tüm arkadaşlarımı çalışan gazetecilerimi kutluyorum. Sayın Çukurova, Aziz Cemiyeti Başkanım, çok değerli basın mensuplarımız hepinize saygıyla muhabbetle selamlıyorum. Çalışan Gazeteciler Günü aynı günün ikliminde aynı heyecanın etrafında buluştuğumuz bu akşamda hepinize hoş geldiniz diyor. Şeref ediniz. <laughs> Halkın vicdanını ve bu şehrin hafızası olan gördüğünü yazan, doğruyu arayan, gerektiğinde eleştiren ama her zaman kamu yararını gözeten kıymetli gazetelerimiz daha değerli basın çalışanlarımız attığımız her adımda, yaptığımız her hizmette ortaya koyduğumuz her eserde sizden izi, katkısı ve emeği vardır. Bizler sahada çalışırken sizler bu emeği vatandaşımıza taşıyor, görünür kılıyor, kanca hale getiriyorsunuz. Biliyoruz ki siz yazdığınızda, siz anlattığınızda emeklerimiz şehirle buluşuyor, hikayemiz anlam kazanıyor. Bu için size ne kadar teşekkür etsek azdır. Sözlerime son verirken Meral Deren kardeşimizi, Ruhu Yangın abimizi, Bülent Dedekler büyüğümüzü, duayenlerimiz Deren Hoşbükler ve Suat Ayla Akar Çay'ı saygı ve rahmetle anıyorum. Rahmet efendim. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz teşekkür ederiz. Herkese selamlar. Biraz heyecanlı ve duyguluyorum. Ee, babam Ruviyan e, sürekli basın kartı sahibi spor yazarları olarak tercüman gazetesi, güneş gazetesi ve güne haber gazetelerinde spor şefi olarak emek verdi. Bugün onların anısına bu güzel geceyi düzenlediği Zatışan Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bir kez daha mutlu cinsimizle seviyesiz. Güler yüzüyle her zaman anacağız. Kerim hoş fikirler değerli birimiz. Allah rahmet eylesin. Eee programımızın sonuna gelip eee Sayın Belediye Başkanımız tarafından bir teşekkür ediyiz. Sizlere bu çok teşekkür ediyorum. Unutmamak için hatırlamak lazım. Bu güçlü canlıya kendisine sahip çıkmalı, arasında ayrılanlara ne kadar çok batın alınırsa o kadar güçlü, kuvvetli bir aile oluruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Olumsuz <laughs> <laughs> geçirdiğimiz 20. günümüz. Katledersiniz ki her şey çok tanrı zevkli. <laughs> Ailem ve kendim adına emek için herkese çok teşekkür ediyorum. Camiasından değerli kardeşimiz Ersen Tüzener'e de bir rahmet dileyelim. Ersen de alkışı sever. Bir alkışla Ersen'imiz için olsun. Allah'a emanet olsun. Evet. Tamam. Evet. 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 önce böyle basıyoruz. Tamam mıyız? Ben de alayım efendim müsaadenizle makinanı da de çekiyor. Aynen. Olur. Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> ben de alacağım. Ha. Böyle buyurun. Evet. Başkan önce telefonla alacağım. Evet efendim. Bozmayalım. Ha, telefona bakalım. Biraz daha gelebiliriz. Ben de alıyorum efendim. Alıyorum. Alıyorum efendim. Teşekkür ederim sağ olun.